Bireysel yetenekler özellikle karar maçlarda çok önemli işlere imza attılar ve Galatasaray'ın kazandığı önemli kritik galibiyetlerde, aldığı kritik üç puanlarda bireysel performansların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe cephesinde ise Jesus'la birlikte zaten çok net bir oyun ortaya koymaya Fenerbahçe bence daha erken başladı.
İç saha oyunu çok güçlü Fenerbahçe'nin ve iç sahada çok güçlü performanslar ortaya koydu. Karagümrük'e karşı, işte Lille'e karşı, Adana Demirspor'a karşı, Başakşehir'e karşı gibi gibi. E bu yüzden Fenerbahçe bir adım önde.
Galatasaray'ın bir diğer dezavantajı da ki bence maçın skoruna da etki edebilecek dezavantaj, oyun disiplininden özellikle ikinci yarıda kopma yaşıyor. Yani öne geçse de geride olsa da bazen duygu yönetimini iyi yapamayan bir Galatasaray var.
Fenerbahçe baskılı başlayacaktır. Çok şiddetli bir şekilde yapılan prese Galatasaray'ın karşılık vermesi gerekiyor. İşte oyunun burada kırılma noktaları olabileceğini düşünüyorum. Eğer Galatasaray bu presten çıkamazsa Fenerbahçe taraftarıyla boğar.
Galatasaray'ın ben Kadıköy'de mutlaka gol veya goller bulacağını düşünüyorum. Daha çok merak ettiğim Fenerbahçe'nin ne yapacağı.
Büyük maçlarda Jesus B planına geçiyor. Daha statik, daha kontrollü bir oyun oynuyor. Ama bu oyunlarda da savunmayı önde kurmaktan vazgeçmiyor.
Galatasaray'ın kaderini biraz da Icardi'nin durumu, fiziksel performansı belirleyecektir. Çünkü Gomis'le Galatasaray o Icardi'li seviyeye çıkamıyor. Icardi deyim yerindeyse hem oynuyor hem oynatıyor ve Galatasaray takımına seviye atlatıyor.
Herkesin bildiği, bizden duymaya alıştığı bir şey var. Arkadaşlar, Galatasaray'da her zaman puan ve skor oyunun önünde. Galatasaray'ın en büyük handikapı puanın ve skorun oyunun önünde olması.
Evet, herkesin merak ettiği o hafta geldi artık. Derbi haftasındayız. Fenerbahçe ile Galatasaray karşı karşıya gelecekler. Derbilerin hikayeleri her zaman hatırlanır. Sezon sonunda şampiyonu belirlese de belirlemese de o maçta yaşananlar mutlaka konuşulur. O hikayeler mutlaka anlatılır. O yüzden derbi maçlarının heyecanı da bambaşkadır. Şimdi bir tarafta Fenerbahçe, diğer tarafta Galatasaray olacak. Bu hafta sonu Kadıköy'de oynanacak maçta. Aslında fikstür belli olduğundan beri Jesus'lu Fenerbahçe, Okan Buruklu Galatasaray bu karşılaşmaya ligde hangi sıralamalarla, hangi puanlarla çıkacaklar çok merak ediliyordu. Aslında iki takımın da performansı, iki takımın da oynadığı oyunu gösteren belki de sıralama var. Bir tarafta işte Galatasaray otuz üç puanla lider, diğer tarafta otuz iki puanla Fenerbahçe ikinci sırada. Burada liderlik değişimleri yaşandı. Fenerbahçe uzun süre ligi lider götürmüştü. Dünya Kupası arasından sonra oynanan maçlara kadar. Yani aslında zirvedeki iki takımın mücadelesi olduğunu gösterecek bize bu karşılaşma. Tabii başta da söylediğim gibi derbi maçlarının hikayesi biraz farklıdır. O yüzden bu maçlar öncesinde neler yaşanacağını tahmin etmek de çok kolay değil. Biraz hani oynanan oyunlar, Dünya Kupası dönüşündeki performanslara bakarak biraz yorum yapayım ben. Şöyle başlayayım. Kadıköy'de maç kazanmak tabii ki rakip takımlar için çok zor. Fenerbahçe taraftarı zaten sezon boyunca hiç yalnız bırakmadı takımını. Bu karşılaşmada da ben Atmosferin gerçekten derbiye yakışır, müthiş olacağını düşünüyorum. Yine tabii ki saatler öncesinden biten biletler, kapalı gişe, dolu tribünler önünde oynanacak bir derbi karşılaşmasında Fenerbahçe'nin en büyük kozlarından biri de o taraftarın desteği, o taraftarın rakip takıma uygulayacağı baskı olacaktır diye düşünüyorum. Diğer tarafta Galatasaray, hani sezon boyu hikayesine bakacak olursak Okan Hoca'nın tartışıldığı çok noktalar oldu ama işte yıldız transferleri, o oyuncuların takıma tam anlamıyla alışması, bir harmoni yakalanması ve bununla birlikte o oyuncuların yükselen, aynı zamanda bir istikrar seviyesine oturan performansıyla beraber istenilen sonuçlar üst üste gelmeye başlandı. Zaman zaman oyun tartışıldı ama bireysel yetenekler, ki hala da tartışılabilir bence Galatasaray'ın oyunu, ama bireysel yetenekler özellikle karar maçlarda çok önemli işlere imza attılar ve Galatasaray'ın kazandığı önemli kritik galibiyetlerde, aldığı kritik üç puanlarda bireysel performansların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe cephesinde ise Jesus'la birlikte zaten çok net bir oyun ortaya koymaya Fenerbahçe bence daha erken başladı ve bir takım oyunu performansı gösteriyor Fenerbahçe. İşte Jesus neredeyse her oyuncusundan belli ölçüde katkı alıyor ve onu bir standarda oturtmuş durumda. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin oyununu gerçekten sağlam buluyorum. Bu karşılaşmada kritik nokta kırmızı kart çıkıp çıkmaması olabilir. Çünkü derbi havası bu. Ben yine atmosferin biraz tansiyonu yüksek olmasını bekliyorum. Zaman zaman gerginliklerin yaşanabileceğini bekliyorum. Çünkü normal zirve mücadelesi, derbi maçı. İki tarafta hani bir puana razı asla çıkamazlar bu karşılaşmaya. Dolayısıyla onun biraz tansiyonu yükseltebileceğini düşünüyorum. Bunun da bu karşılaşma için belirleyici bir faktör olabileceği noktasındayım açıkçası. Şunu da söyleyeyim, işte Fenerbahçe on kişi kaldığı maçlarda genelde puan kaybı yaşadı. Bence Jesus maç öncesinde oyuncularına bu maçı on bir kişi bitirmenin ne kadar önemli olduğuna vurgu yapacaktır. Çünkü on kişi kaldığı maçlarda rakip takımlara tabii ki zaten her maçta olduğu gibi avantaj geçiyor ama buralarda işte Fenerbahçe hata da yapabildi. Dolayısıyla maçı bence on bir on bire bitirmek isteyecek iki takım da ve bu belirleyici nokta olabilir. Diğer tarafta Galatasaray'ın yıldızlarından nasıl katkı alacağı çok önemli. Çünkü takım oyunundan ziyade biraz önce de söylediğim gibi zaman zaman biraz bireysel performanslar Galatasaray'da galibiyeti getirdi. Onların nasıl bir performans göstereceği çok kritik olacak bu karşılaşmada. Yani tabii seyirci avantajıyla birlikte Fenerbahçe'yi biraz önde görüyorum ama yine de tansiyonun çok yüksek olduğu için, olacağını beklediğim için ve işte o gerilimli atmosferde biraz daha kontrollü belki de oyuna dönebileceği için maç, benim tahminim gollü beraberlik olacak. Hatta skor tahmini de vermek gerekirse iki iki diyebilirim. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak ama hiç şüphesiz biz futbol severler işin kazanan tarafında olacağız.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi sezonun en kritik tabii ki karşılaşmalarından biri. Şampiyonluk yolunda da anahtar bir maç olacağını düşünüyorum. Ben çok keyifli bir maç bekliyorum. Normalde tarihe baktığımızda Fenerbahçe Galatasaray derbilerinin oyun anlamında sıkıntılı, stres yükü anlamında yüksek seviyede olduğunu görürüz. Sanki bu sefer biraz daha keyifli bir maç izleyeceğiz gibime gelmekte. İki tarafı şöyle değerlendirdiğimizde farklı başlıkların öne çıktığını görmekteyiz. Ben Galatasaray'ın daha set oyununda oyun üzerinden hareket edeceğini, mücadele yükünü Fenerbahçe'nin boşluklarına göre değerlendirerek gole gitmek isteyeceğini düşünüyorum. Özellikle Oliveira'nın uzun pasları, set oyunu ve araya atılacak paslarda ön tarafın hızlı isimlerinin hareketlenmesinin Galatasaray'a gol getirebileceği düşüncesindeyim. Tabi burada bir de Icardi Gomis başlığı var. Kim oynayacak? Gomis gerçekten yükü tamamen omuzlamış durumda maçlarda, gerektiğinde çıkıyor, bir karakter koyuyor, bir Galatasaray D N A'sına uygun liderlik yapıyor, golleri buluyor. Bu bir gerçek. Ama şu da bir gerçek. Icardi büyük maçların büyük golcüsü. Bunu Beşiktaş derbisinde de göstermişti. Böyle maçları çok sever, çok büyük fark oluşturur. Golün her türlüsünü de atar ki geçmişte bunu yaptığını gördük. Ben Icardi'nin on bir başlayacağını bu karşılaşmada düşünmekteyim. Farkı oluşturan isim de olabilir. Tabii yine Mertens'in formunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Fenerbahçe'nin daha tempo oyunu, daha baskı oyunu yapacağını düşünüyorum. Derbilerde ev sahibi artık her zaman bir sıfır önde. Özellikle yoğun Kadıköy baskısı, yoğun Kadıköy coşkusu maçın ilk dakikasından itibaren oyuna da etki edecektir. Fenerbahçe baskılı başlayacaktır. Çok şiddetli bir şekilde yapılan prese Galatasaray'ın karşılık vermesi gerekiyor. İşte oyunun burada kırılma noktaları olabileceğini düşünüyorum. Eğer Galatasaray bu presten çıkamazsa Fenerbahçe taraftarıyla boğar. Eğer Fenerbahçe zaman zaman yaptığı gibi arkada boşluklar verirse bu servisleri iyi yapabilen orta saha oyuncuları Galatasaray'ın takımı öne taşıyabilir. Fenerbahçe'de oyun oturduğunda ön tarafın etkili olacağı düşüncesindeyim. Tabi burada mesela İrfan Can'ın aynı şekilde Galatasaray'ın savunmasını zorlayacak pasları atacağını, Michy Batshuayi, King gibi isimlerin zaten olağan şüpheliler. O savunmayı hava toplarında ya da o bahsettiğim yerden atılan toplarda sıkıntıya düşüreceğini sanki dile getirebiliriz gibi geliyor. Burada Ferdi Kadıoğlu'na da bir başlık çıkarmak lazım. Hem geçiş hücumlarında hem set hücumlarında Fenerbahçe'nin en kritik belki de iki üç oyuncusundan biri Ferdi. Bu karşılaşmada da Galatasaray'ın savunma zaaflarını düşündüğümde fark oluşturacak isim haline gelebilir Ferdi Kadıoğlu. Bu parantezi eklemek gerekiyor. Çok çata çat, çok korakor bir mücadele olacaktır. Skora göre bu bahsettiğim baskı oyunu, set oyunu Yer değiştirebilir. Tıpkı Trabzonspor Fenerbahçe maçında olduğu gibi sete set bir maça da dönebilir. Derbiler gergindir. Zaten atmosferinde bir gerginliği var. İşte hafta içi açıklamalar vesaireler. Kart durumu olabilir. Kart durumu olursa maçın gidişatını etkiler. Hangi takıma çıkarsa çıksın. Ama sanki çok keyifli, böyle heyecan dozajı çok yüksek, uzun zaman sonra özlediğimiz derbi gibi derbi diyeceğimiz bir maç bizi bekliyor. İyi olan kazansın, güzel bir maç olsun.
Klişelere çok fazla inanmam ama iki tane tutarlı bulduğum klişe var. Bunlardan biri atanın ve tutanın iyi olacak klişesi ve bunun yanında da derbilerin favorisi olmaz. Evet, derbilerin favorisi olmaz. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin herhangi bir favorisi yok. Yani birbirleri arasında yirmi puan fark olsa da yok. Ben buna inanıyorum. Kadıköy'de güzel bir derbi oynanacak. Tabii ki Fenerbahçe'nin bazı avantajları var saha seyirci dışında da. Oyununun Galatasaray'a göre daha oturmuş olması, birlikte oynama pratiğinin daha yüksek olması. Galatasaray'da da oyun her geçen maç biraz daha pekişiyor. Özellikle Karagümrük, Beşiktaş ve Başakşehir maçlarından dokuz puan toplaması Galatasaray'ın gerçekten onların ne kadar gelişime açık bir takım olduğunu da gösterdi. Dünya Kupası arasından da iyi dönen bir Galatasaray söz konusu. İki formda takım karşılaşacak ama iki gergin takım da karşılaşacak. Biliyorsunuz derbiler öncesinde iki takım da maalesef ki biraz böyle saha dışını iyi oynamaya çalışırlar. Ama işte bu derbi öncesinde o gerginlik dozu biraz daha yüksek. Yani Allah maçın hakemine kolaylık versin demek istiyorum. Bununla beraber Fenerbahçe ve Galatasaray'ın aslında ortak zaafları var. Fenerbahçe riskli bir oyun planına sahip olduğu için geride çok fazla açık verebiliyor. Offside taktiği tuzağına bazen kendisi düşebiliyor. Galatasaray'ın da özellikle Abdülkerim Bardakçı'nın sol stoper noktasında savunmanın arkasına Barış Alper Yılmaz'ı, Gomis'i veya hızlı kenar oyuncularına sahip olan Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu, Mertens gibi oyuncuları savunmanın arkasına kaçırması gibi bir kozu var ve dolayısıyla bu oyun anlayışı ve Fenerbahçe'nin bu zaafı Galatasaray'ın Kadıköy'de gol bulabileceği anlamına gelebilir. Tabii ki bu tahmin. Fenerbahçe'nin de çok yönlü bir oyun anlayışı var. Özellikle hücumda hem orta alandan hem kanatlardan bir şekilde topu üçüncü bölgeye yanaştırmakta hiç sıkıntı yaşamıyorlar. Galatasaray'ın bir diğer dezavantajı da ki bence maçın skoruna da etki edebilecek dezavantaj, oyun disiplininden özellikle ikinci yarıda kopma yaşıyor. Yani öne geçse de geride olsa da bazen duygu yönetimini iyi yapamayan bir Galatasaray var. Yani Galatasaray'ın oyunu gelişiyor ama biraz işin psikolojik tarafı henüz gelişmekte. Okan Buruk buna bir türlü çözüm bulamadı. Maçı koparamama sendromu yaşadığını düşünüyorum ben. Tabii ki maçtan maça senaryolar değişir, derbilerde daha da değişir. Dolayısıyla ilk on on beş dakikada Fenerbahçe'nin bulabileceği bir gol bence maçın anahtarı olacaktır. Fenerbahçe eğer ilk golü bulan taraf olursa oyunu daha iyi domine edebilir. Fenerbahçe değil de Galatasaray ilk on beş dakikada gol bulursa bu sefer Galatasaray'da bir skoru koruyamama sendromu yine baş gösterebilir.
Umarım keyifli bir karşılaşma olur. Skor tahminime gelecek olursak bence Fenerbahçe Jorge Jesus'la bu maça çok çok iyi hazırlanacak. Jorge Jesus bu maçı biraz kendi içinde normal olarak görüyor. Yılların kurdu, yıllarca Brezilya'da, Portekiz'de bu tarz maçlara çok alışık ve oyuncularını da bir derbi atmosferine değil, normal sıradan üç puan alınacak bir maç atmosferine hazırlıyor. Dolayısıyla daha sakin kalacak tarafın ben Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. Galatasaray'da yer yer zaman zaman çok iyi oynayacaktır elbette Kadıköy'de ama saha ve seyirci desteğinin de avantajıyla ben Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada daha önde olduğunu düşünüyorum. Skor tahmini olarak da iki bir Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum.
Fenerbahçe derbide bir adım daha önde. Bunun birçok sebebi var. Birincisi Fenerbahçe bence daha kompakt bir takım. Mesela bir Icardi gibi golcüsü yok. Bir Muslera gibi kalecisi yok. Birçok kariyerli oyuncusu var Galatasaray'ın kıyasladığımızda Fenerbahçe'ye göre. Ama daha kompakt, daha dengeli bir takım. Yani kale, savunma, orta saha ve ofansif hat daha dengeli. Galatasaray'da ise ofansif ve orta sahanın daha güçlü olduğunu, savunmada biraz daha bir dengesizlik olduğunu söyleyebiliriz. E, yedek kulübesi yine daha zengin. Yani en azından bir oyuncu çıktığında diğer oyuncu girdiğinde aradaki fark çok fazla değil. Bu Galatasaray biraz daha fazla. İç saha oyunu çok güçlü Fenerbahçe'nin ve iç sahada çok güçlü performanslar ortaya koydu. Karagümrük'e karşı, işte Lille'e karşı, Adana Demirspor'a karşı, Başakşehir'e karşı gibi gibi. E bu yüzden Fenerbahçe bir adım önde. Zaafları var. Savunma arkası toplar çok ciddi zaaflar. Bunu bence Galatasaray değerlendirecektir ve ben Fenerbahçe'nin gol yiyeceğini düşünsem de maçı kazanan tarafın Fenerbahçe olma ihtimali daha yüksek. iki bir ya da üç iki gibi ama genel düşüncem iki birlik bir skor bekliyorum Fenerbahçe lehine.
Evet, bir gerçek var ki Türk futbolunun açıkçası karnavalıdır Galatasaray Fenerbahçe derbileri. En önemli karşılaşması iki takım adına da. Bu doksan dakikada ben açıkçası önde olan tarafın Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum ev sahibi avantajıyla birlikte. Çünkü son yıllarda uzun süre sonra taraftarıyla birlikte önemli bir sinerji ve enerji yakalamış bir Fenerbahçe takımı var. Tırnak içinde uzun yıllar sonra o Kadıköy cehennemini rakiplerine yaşatan bir Fenerbahçe izliyoruz. Uzun süre sonra Galatasaray bence en zorlu Kadıköy derbisine çıkacak. Bir tarafta yıldız olarak ön plana çıkan Jorge Jesus, diğer tarafta Icardi, Mertens, Rashica, Oliveira gibi önemli isimleri bulunan Galatasaray mücadele edecek. Ama Fenerbahçe'nin artısı bana göre çok iyi bir takım oyunu ortaya koyuyorlar ve hiçbir zaman rakipleri kim olursa olsun maçtan kopmuyorlar. Çok iyi mücadele ediyorlar ama Galatasaray'da biraz daha günlük bireysel oyuncuların performansı açıkçası büyük maçlarda kaderi etkiliyor ve belirliyor. Evet, Galatasaray'ın güçlü bir galibiyet serisi var. altı maçlık bir galibiyet serisi var. Belki de lider olarak çıkacak Kadıköy'e. Ama çok açık bir şekilde ben Fenerbahçe'nin iç sahada kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Bir de Galatasaray'ın kaderini biraz da Icardi'nin durumu, fiziksel performansı belirleyecektir. Çünkü Gomis'le Galatasaray o Icardi'li seviyeye çıkamıyor. Icardi deyim yerindeyse hem oynuyor hem oynatıyor ve Galatasaray takımına seviye atlatıyor. Ama uzun süredir sahalardan uzak kalan bir Icardi Kadıköy'de sahne alacak. E bu Icardi ne kadar başarılı olacak? Orası soru işareti. Gollü bir derbi bekliyorum. Keyifli bir derbi izleyeceğimizi düşünüyorum. Avantajlı olan dediğim gibi bence Fenerbahçe. Ben açıkçası Sarı lacivertli ekibin Kadıköy'de iki bir kazanacağını düşünüyorum.
Gergin bir hafta. Yani Galatasaray-Fenerbahçe hikayesi bu sezon çok gergin geçecek gibi görünüyor. Özellikle Sivasspor Galatasaray maçında yaşananlar, Fenerbahçe'nin oradaki çıkışı, dünkü Antalyaspor maçı, Fenerbahçe'nin oradaki Galatasaray'ın çıkışı. Yani biraz sahanın dışında çok odaklanılan bir derbi oldu ve çok gergin bir derbi. Tabii bu gerginlik iç sahada seyirci agresifliğiyle beraber düşünürsek Fenerbahçe'nin işine yarayacak bir gerginlik ki Fenerbahçe normalde son yıllarda bu biraz kırıldı ama içeride böyle gergin maçları seyircisinin baskısı avantajıyla kazanıyordu. Şimdi Jesus'la birlikte iç sahada yeni bir derbi performansı gösterecek Fenerbahçe. Çünkü oynamadı henüz Jesus'la. İşte Beşiktaş'ta deplasmana gitti. Galatasaray'la içeride ilk defa oynayacak. Trabzonspor'un deplasmanına gitti falan filan. Ben Fenerbahçe'nin derbide ağır basan taraf olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın avantajları da var. Avantajı şu: bu yoğun baskı altında gergin maçta Galatasaray'ın bu maçları defaatle oynamış tecrübeli oyuncuları var. Çok bu baskıyı kaldırabilecek oyuncuları var. Bu Galatasaray adına avantaj. İki, Fenerbahçe'nin büyük maçlarda oynadığı bir oyun var. Bir oyun stratejisi var. Trabzonspor maçında, Başakşehir maçında, Beşiktaş maçında. İkinci bir Fenerbahçe gördük biz. Hani hep Jesus'un oyunu belli kardeşim, hep aynısını oynuyor diyoruz da. Hayır. Yani büyük maçlarda Jesus B planına geçiyor. Daha statik, daha kontrollü bir oyun oynuyor. Ama bu oyunlarda da savunmayı önde kurmaktan vazgeçmiyor. Orada büyük maçlarda yaptığı şey ileri uçla savunmanın arasını daraltmak ama savunmayı yine önde kuruyor. Okan Hoca bu hafta yemeyip içmeyip offside taktiği çalışacaktır. Arkaya nasıl sarkarımı çalışacaktır. Bunu dört beş kere herkes yapıyor. Her takım yapıyor. Fenerbahçe'nin arka tarafına sarkıyor ama kaç kere yakalanmayacaksın? İşte Trabzonspor bir kere yakalanmadı. üç kere dört kere yakalandı. Bir kere yakalanmadı. Skoru aldı. Beşiktaş yedi kere yakalandı. Nasıl kaçabilirim? Bunu çok çalışacaktır hafta boyunca. Bunu da iki oyuncuyla yaparsın. Rashica ve sol tarafta da Kerem'le bunu net olarak yapabilirsin. Becerebilirsem. Avantajı bu Galatasaray'ın. Hızlı oyuncuları var çünkü. Barış Alper hamlesi de belki gelecektir. Fenerbahçe dediğim gibi yani o iç saha avantajı, orta sahada Crespo, Arao performansı, çünkü Torreira da olmayacak maçta bildiğim kadarıyla. Bunların hepsi takımların avantajları ve dezavantajları. Fenerbahçe'nin kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum ama benim böyle düşünmem çok bir şey ifade etmiyor. Tarih bu derbilerin ne hikayelerle dolu olduğunu bize gösterir. Kim sakin kalacak? Mesela bak Okan Hoca bu konuda çok gergin bir teknik adam. Saha dışında, saha kenarında kimle oynarsa oynasın bir dakika durmuyor. Sürekli onunla oynuyor. Seyir, tara kendi oyuncusuyla, hakemle onunla çok agresif bir görüntü çiziyor. Bu derbilerde dezavantaja dönüşebilir. Jesus bazen bunu gösterse de genelde saha dışı işlere, yani kendi oyununun dışındaki işlere çok çıkmıyor. Fırça atacaksa da kendi oyuncusuna atıyor. Bu avantaj Fenerbahçe açısından. Şöyle bir skor var aklımda. Fenerbahçe'nin sanki içeride bir gol fazlayla, işte bu iki bir olur, üç iki olur, kazanacak diye, kazanabilir diye tahmin ediyorum. Ha, maçın başı bir kırmızı kart çıktı, bir penaltı oldu, bir kavga çıktı, kartlar havada uçuştu. Ona bir şey diyemeyiz. Bir faktör de Icardi oynayıp oynamayacağı çok çok önemli. Galatasaray'ın yüzde otuz kırk şansını etki edecek bir oyuncu. Çok üst düzey bir oyuncu. Beşiktaş maçında canlı izledim. Ağzım açık kaldı. Hayranlıkla izledim. Zaten bildiğimiz bir oyuncu ama canlı izleyince biraz daha fark ettiriyor. Icardi oynarsa maçı dengeler. O zaman maçı net olarak dengeler. Hatta belki Galatasaray lehine de çevirebilir diye düşünüyorum ama gün itibariyle mevcut şartlarda yüzde elli bir de olsa iç saha avantajıyla bence Fenerbahçe önde diye düşünüyorum.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi iki takımın da kaybetmekten korktuğu ve beraberlikte mutlu olacağı bir yere geldi ama oyun böyle geçer mi açıkçası bilmiyorum. Jesus'un evinde oynayacağı ilk derbi olacak. Bundan önce Beşiktaş ve Trabzon deplasmanlarında açıkçası Fenerbahçe pek göz doldurmamıştı oyunuyla. Evet, Trabzon karşısında on kişi kalması bunlar bir bahane ama her iki maça da üçlü defans ve onların önüne Arao Crespo ikilisiyle fazlaca defansif bir anlayışla çıkmıştı Portekizli teknik adam ve Fenerbahçe iki karşılaşmada da oyun üstünlüğünü elde edemedi. Şimdi ilk defa içeride evinde bir derbi oynayacak. Bu tabii değişik bir atmosfer. Buna nasıl bir oyun planı ile çıkacak açıkçası merak ediyorum ama benim tahminim Jesus'un Beşiktaş ve Trabzon karşılaşmalarındaki oyunu değiştirmeyeceği yönünde. Yani çok saldıran, daha ofansif bir takım görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Bu Jesus'un anlayışı, kuşkusuz seyirci faktörü, derbi, son haftalarda gerilen ortam da futbolcuları biraz itecektir. Fenerbahçe cephesinde durum böyle. Galatasaray daha rahat giriyor. Okan Buruk iyi bir kredi kazandı. Son dönemde evet oyun içinde kopuşlar yaşıyor Galatasaray ama aldığı puanlarla Galatasaray artık hani bir dönem yok sayılırken ligde şimdi şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri olarak gösteriliyor. Onlar açısından da beraberlik fazlaca tatmin edici bir sonuç olacaktır. Ve Galatasaray'ın, ben özellikle Okan Buruk'un Fenerbahçe'nin zaaflarını oynayacağını tahmin ediyorum. Bir meşhur video vardı Trabzon maçından sonra ki o aslında biraz Fenerbahçe'nin zaafını gösterdi. Offside taktiği uyguluyor Sarı lacivertler. Bunu da aslında beklenenden daha başarılı uyguluyor ama tabii ki aşılmayacak bir e, taktik değil bu. Trabzonspor bunu yaptı. Hatayspor bile bunu yaptı. Maçın başında net fırsatlar yakalamışlardı ama bunları atamadıkları için daha sonra Fenerbahçe'ye teslim oldular. Şimdi Galatasaray'ın burada bir avantajı var bence. Oyunun belli bölümlerinde, yani her karşılaşmada yirmi otuz dakika en az, bazen altmış yetmiş dakika Başakşehir maçında olduğu gibi ligin en iyi hücum yapan takım ve önde çok iyi baskı yapıyorlar. Okan Buruk bunu oturttu. Kaliteli oyuncuları var. Gerçekten Mertens'in oyun zekası bütün Süper Lig seviyesinin üstünde. Hatta arada sohbetlerde şunu söylüyorum. iki sene önce Türkiye'ye gelse şu an ligin açık ara en değerli oyuncusu olurdu. Mertens Galatasaray'ın oyununa çok fazla katkı yapıyor. Gomis'in inanılmaz bir skora çevirme üstünlüğü var. Belki oyun içinde çok göremiyoruz ama şu an tam ihtiyacı olan şey. Tabii derbide Icardi'nin sahada olması da bekleniyor. Onun durumu henüz belli değil. Ama Galatasaray'ın ben Kadıköy'de mutlaka gol veya goller bulacağını düşünüyorum. Daha çok merak ettiğim Fenerbahçe'nin ne yapacağı. Açıkçası işte Burada biraz Fenerbahçe adına işler olumsuz gibi gözüküyor. Galatasaray'ın konsantrasyon problemi var. Karşılaşmalarda böyle belli bölümlerde tamamen oyundan kopuyor ve e, rakiplere fırsat sağlıyor. Ama derbide bunu yaşama ihtimalleri düşük. Yani derbide her oyuncunun konsantrasyonu yüksek olur. Bu da e, takıma yansır diye tahmin ediyorum. Bu yüzden de açıkçası ben e, karşılaşmada Galatasaray'ı önde görüyorum. Yani kazanacak bir taraf olursa bu Galatasaray olur diye düşünüyorum. Bu bütün seyirci faktörünü tabii ki göz ardı etmiyorum. E, Fenerbahçe'nin iç sahadaki başarısını göz ardı etmiyorum. Ama oyun olarak şu an iki takım birbiriyle kıyasladığımızda Galatasaray daha formda giriyor. Daha Fenerbahçe'nin zaaflarından faydalanacak gibi duruyor açıkçası. Beraberlik ihtimali dışı değil kuşkusuz. Çünkü bir yerden sonra Okan Buruk'un da çok fazla risk almasını gerektirecek bir durum yok. Yani rakibinin sahasında oynayacağı bir maça beraberlikle geçerek avantajını korumak onun işine gelecektir. Bu anlamda bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ama hücum hattı, yani Icardi de oynasa, Gomis de oynasa Galatasaray burada önde. Öndeki oyuncular açısından, orta saha açısından yine Galatasaray'ın bence üstünlüğü bulunuyor. Bütün bunlar da sarı kırmızılı ekibi favori yapıyor. Benim derbiyle ilgili skor tahminim Galatasaray'ın iki bir kazanacağı yönünde. En çok bu ihtimale öncelik veriyorum. Beraberlik ihtimalini dediğim gibi göz ardı etmiyorum. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum ve karşılaşmanın gollü geçmesini bekliyorum. Yani iddia oynayacaklar için ilk yarıdan iki gol seçeneği de bence düşünülebilir. Derbide bence Galatasaray bir adım önde.
Herkese merhaba. Çok psikolojik olarak sıkıntılı günlerin içerisinde bir derbi oynanacak. Beşiktaş, Trabzonspor, diğer takımlar, herkesin gözü kulağı bu derbide olacak. Gerek puan anlamında gerekse herkesin izleyeceği bir karşılaşma manasında. Çünkü adeta bir memleket meselesine haline gelen hakem kararları çok psikolojik olarak zor bir ortamda bize derbiyi oynatacak, gösterecek. Maalesef ki bu karşılaşmanın futbolundan öte yine maç sonunda hakemi konuşmak durumunda kalacağız. Büyük olasılıkla Halil Umut Meler karşılaşma yönetecek ama tabii yüzde yüz demeyelim buna. Şimdi iki takımın teknik olarak analiz edeceksek ev sahibi Fenerbahçe'nin şöyle bir özelliği var. Fenerbahçe neredeyse kadro açıklanana kadar doğru dürüst bilinmeyen bir takım. Üçlü de oynuyor, dörtlü de oynuyor. Çünkü önünde ona göre uygun oyuncular var. Hocanın bir kere Ferdi gibi bir jokeri var. Crespo gibi bir yürek var takımda. Arao gibi bir, bir futbol bilgini var. En ön tarafta Batshuayi gibi bir gol makinesi var. Valencia oynayıp oynamayacak çok emin değilim. Çünkü Perşembe günü çekiyoruz bu kaydı. O nedenle Fenerbahçe'nin oyun ve oyuncu çeşitliliği yeterliği varken handikapları içerisinde kendisinden çok şey beklenen İrfan Can'daki müthiş form düşüklüğü, savunmanın hocanın bile bile aldığı risk neticesinde önde kuruluyor olması ve Galatasaray karşısında derbi gerginliği Fenerbahçe'nin handikaplarından olacak ama iç saha avantajı, takımın yüksek formu, iki karşılaşma kaybettikten sonra Hatay ve Antalya maçlarında özellikle Antalya maçının ikinci yarısında oynadığı futbolla tekrar kendine gelen bir Fenerbahçe gördük. Galatasaray'a gelince bir kere son iki üç yılda kırılan bir Fenerbahçe derbisi, deplasmanı sıkıntısı var ama bu sefer de Fenerbahçe'nin yüksek formu. Çünkü o Fenerbahçeler bu Fenerbahçelerden farklıydı. O Fenerbahçeler daha sorumlu Fenerbahçelerdi. Bu neredeyse üç dört yılın en iyi Fenerbahçe'sine gidiyor Galatasaray.
En büyük avantajı altıda altı kazanıp derbiye moralli çıkacak olması. Ancak gerek Lig Radyo yayınlarımızı, gerek televizyon programlarımızı, gerek buradaki yorumlarımızı seyreden herkesin bildiği, bizden duymaya alıştığı bir şey var. Arkadaşlar, Galatasaray'da her zaman puan ve skor oyunun önünde. Galatasaray'ın en büyük handikapı puanın ve skorun oyunun önünde olması. Oyun bir türlü Başakşehir ve Beşiktaş karşılaşmalarındaki geldiği zirveyi ondan sonraki karşılaşmalarda iki tane, üç tane iki birde bulmadı. Bu çok büyük problem Galatasaray için. Dolayısıyla oyun gücü yüksek Fenerbahçe, skor ve puan gücü yüksek Galatasaray Kadıköy'de karşı karşıya geliyorlar. Derbilerde iç saha avantajı mümkündür. Fenerbahçe'nin yarım adım maça yakın olduğunu düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın da doğru bir oyun performansıyla, olgun oyuncularıyla, Galatasaray'daki en büyük avantajlardan bir tanesi bu olgun oyuncu performansı. Icardi oynarsa Icardi'nin çok büyük katkısı olacaktır. Ama Icardi oynamazsa en öndeki Gomis'le başlangıç serüveni Galatasaray'da ikinci yarıda yorucu bir hale getirebilir. Fenerbahçe malum Trabzon'u kaybetti ama Beşiktaş ve Başakşehir maçlarında ikinci yarıdaki oyunlarıyla rakibi dengeleyip geçmeye gayret ettiği maçlar vardı hatırlarsanız. Büyük maçlarda hocanın stratejisi bu olabilir. Dolayısıyla yarım adım iç sahada Fenerbahçe'nin seyirci avantajıyla önde olacağı, gergin ama aynı zamanda da Türk futbolunun bir bayramı olarak Fenerbahçe Galatasaray mücadelesini görüyor. İki takıma da başarılar. Hakeme de Allah'tan bol şans ve sabır diliyorum.